Merhaba çocuklar, ben Kaplumbağa Tobi. Bugün birlikte harika bir maceraya çıkıyoruz. Hangi macera mı? Şekiller macerası. Hazır mısınız? Oo, dört eşit kenarı var. Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört. Bu bir kare. Evlerimizde nerede kare görebiliriz? Hmm, bir düşünelim. Dikkatlice bakın bakalım. Bu odada nerelerde kare görüyorsunuz arkadaşlar? Masa ve yastık. Wow! Bağırdığınızı buradan bile duyabiliyorum. Evet, doğru tahmin ettiniz. Oynaması çok keyifli ve eğitici olan rengarenk zeka küpleri de birer kare. Hatta bazı Lego oyuncaklarınız da kare olabilir. Peki, sizin kare şeklinde bir Lego oyuncağınız var mı? Oyun oynarken buna bakmayı unutmayın. Hatta kare oyuncaklarınızı seçerek yeni bir oyun bile kurabilirsiniz. Şimdi bakın, bu bir küp şeker. Tatlı mı tatlı ve şekli kare. Oyuncaklarımızı koyduğumuz kutular, dolaplar genelde kare, dikdörtgen veya daire olabilir. Ama buradaki kutu tam bir kare arkadaşlar. Kare cisimleri tamamladık. Şimdi yeni şeklimize geçiyoruz. Peki yeni şekli tahmin eden var mı? Hadi bakalım tahminleri alalım. Karşılıklı kenarları eşit olan bir şekil. Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, üç, dört. Bu bir dikdörtgen. Evlerimizde nerede dikdörtgen görebiliriz? Hmm. Bir düşünelim. Dikkatlice bakın bakalım. Odanızda nerelerde dikdörtgen görüyorsunuz arkadaşlar? Kapı ve masa. Wow! Bağırdığınızı buradan bile duyabiliyorum. Evet, çok iyi örnekler verdiniz. Mis gibi bir yaz gününe gidelim. Plajda herkes mutlulukla oynuyor. Ne güzel. Siz bu arada dikdörtgen olan cisimleri bulabildiniz mi? O zaman bir, iki, üç diyelim ve hep birlikte söyleyelim. Olur mu? Havlu ve şezlong. Hadi dikdörtgen cisimleri keşfetmeye devam edelim. Bilgis- bilgisayarlarda yazı yazarken kullandığımız klavyeleri biliyor musunuz? Hani şu tuşlara bastığımız bölümler var ya, işte onlar dikdörtgendir. Peki oyun oynarken veya ders çalışırken kullandığınız tabletler ve telefonlara bir bakın bakalım. Şeklini fark ettiniz mi? Harikasınız. Şimdi sıradaki örneğimiz sizi heyecanlandırabilir. Çünkü konu çikolata ve gofretler. Evet, onların şekilleri de genellikle dikdörtgendir. Ve son olarak her gün evde veya okulda inip çıktığımız merdivenleri düşünün bakalım. Sizce şekilleri ne olabilir? Evet, tabii ki dikdörtgen. Oo, kenarı olmayan yuvarlak bir şekil. Bakalım nasıl görünüyor? Bu bir daire. Peki evimizde nerelerde daire görebiliriz?
Hmm, bir düşünelim. Dikkatlice etrafınıza bakın bakalım. Odanızda nerelerde daire var? Saat ve tabak mı dediniz? Wow! Bağırdığınızı buradan bile duyabiliyorum. Evet, çok doğru tahminler yaptınız. Hadi daireleri keşfetmeye devam.
Bu güzel edelim.
Havada parkta oyun oynayan arkadaşlarımıza da bakın. Ellerindeki topu görebiliyor musunuz? Hop o yana, hop bu yana atıp oynuyorlar. Peki, sizce top bir daire midir? Hadi tahminleri alalım bakalım. Tabii ki topların şekilleri dairedir. Hadi başka güzel örneklerle devam edelim. Bakın, burada basketbol, futbol ve beyzbol topları var. Nasıl da yuvarlaklar, değil mi? Şimdi başka örneklere bakalım. Leziz görünüyorlar, değil mi? Şekillerine dikkatlice bakın arkadaşlar. Ne görüyorsunuz? Evet, tatlı mı tatlı? İki daire şekli görüyoruz. Şimdi biraz uzaya çıkalım ve galaksimizdeki gezegenleri inceleyelim. Galaksimizdeki birçok gezegenin şeklinin daire olduğunu biliyor muydunuz? Gezegenlerimizin şeklini de öğrendiğimize göre yeni şeklimize geçelim. O, üç kenarı ve üç köşesi olan bir şekil keşfettim. Hadi birlikte sayalım. Bir, iki, üç. Bu bir üçgen. Şimdi düşünelim bakalım, evimizde üçgen şekilli neler var? Etrafınıza dikkatlice bakın. Nerelerde üçgen görebiliyorsunuz? Aa, çatı mı dediniz? Evet, bazı evlerin çatıları üçgendir. Başka neler var? Hmm, mesela Mısır'daki piramitler üçgendir. Onları daha önce hiç görmüş müydünüz? Bakın nasıl da kocaman ve üçgen şeklindeler. Hadi üçgen şekillere örnekler vermeye devam edelim. Uçurtma uçurmayı seviyor musunuz? Ne? Evet mi? Ben de çok severim. Rengarenk uçurtmaları gökyüzünde süzülürken izlemek çok keyifli. Uçurtmalara dikkatlice bakın. Her bir parçası üçgendir. Peki kimler pizza seviyor? Pizzalar bütün halindeyken dairedir ama onları üçgen şeklinde keseriz. Her bir dilimi üçgendir. Bakın, burada bir pizza dilimi var. Üçgeni gördünüz değil mi? Şimdi de trafik levhalarına bakalım. Dışarıda bir yerlere giderken, mesela okula veya misafirliğe, hiç etrafınızdaki levhalara dikkat ettiniz mi? Bu levhaların bazıları üçgendir. Trafikte uymamız gereken kuralları bize gösterirler ve çok önemlidirler. Bir dahaki sefere etrafınızdaki levhalara dikkat edin. Bakalım kaç tane üçgen levha bulacaksınız. Harika iş çıkardınız arkadaşlar.
Bugün birlikte kare, dikdörtgen, daire ve üçgeni öğrendik. Etrafımıza dikkatlice baktığımızda bu şekilleri her yerde görebiliriz. Öğrenmek ne kadar da eğlenceli değil mi? Eğer siz de yeni şekilleri ve daha fazlasını keşfetmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki eğlenceli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. He he.